Sen hangi telefon alacaktın?
Maydanoz Pro.
Zam gelmiş. Alamayacağım.
<laughs> Nasıl ya? Bakayım. Telefonum yok ki bakamıyorum. Nasıl?
Ben sana yardımcı olayım. Şöyle 500 liraya daha ihtiyacım var.
Ya ben o kadar çalıştım, çabaladım. Bir telefon alamayacak mıyım ya?
Üzülme ya, büyüyünce alırsın sen de.
Öyle mi abla? Geçen ay ders çalışmaya diye Bolu'ya tatile gittiğini anneme söyleyeyim mi?
Anne, ben geçen ay ders çalışmaya diye tatile diye Bolu'ya gittim ya. Aslında biz Tuğhan'la beraber Bolu'ya gezmeye gittik.
İyi yapmışsın kızım.
Ha, Bolu'yu severiz.
Allah Allah ya, siz de sahilesiniz ya. Kızsanıza ben Bolu'yu bilgili satacaktım ya.
Zaten varım yoğumu da aldın. İstediğini patlatabilirsin, istediğini söyle.
Babaanne, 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 babaanne be. Babaanne hadi gör şu torununu be.
Tamam bak seni milyoner yapacağım.
Vallahi mı? Ne oldu? Öleceğim mi? Arsa mı kalacak bize?
Al bu 1 milyon. Bu da 1 milyon daha 2 milyon.
Ya sende niye eski para var ya? Allah Allah, niye eski para biriktiriyorsun sen ya?
Alışkanlık oğlum, ne yapayım?
Ya hadi ya, sen 3 aylık alıyorsun ya. 3 aylık maaşın çok birikmiştir, biraz ver ya. <laughs> Ya anne, anne, anne hadi sen ver ya. Anne, anne hadi ya, telefon alacağım ya.
Ya sus ya! Telefon telefon yok, unut telefonu.
Ya hayır unutmayacağım, yüzüm yüzüm kuyruğuna geldim ya.
Dur, konuşacağız şimdi kapçal, dur bekle.
Selamünaleyküm yenge. Metin buraya Metin.
Burada, hayırdır?
Kendisiyle bir yağ alışverişimiz oldu da orada bir sıkıntı çıktı.
Lan sen evdeki yağı da mı sattın?
Sat. Selamun aleyküm usta. Ne oldu? Hayırdır? Ben sana 10 numara yağ sattım.
Oğlum gerçekten 10 numara yağ satmışsın. Kullanılmış bu ya.
He tamam, biyodizel işte. 10 numara yağ onun diğer adı.
Sakala bak, teknik terimi kullanarak kafamızı karıştırmış. Ne edeceğim ben şimdi bunu ya?
Benzine bir daha zam gelecekmiş. Oradaki sıradan birine satarsın bunu.
Yapma ya.
Yapma ya değil, 10 numara yağ ya. Hadi ya. Ya ticareti de mi biz öğreteceğiz kardeşim yani?
Ya oğlum sen ne oldun ya? Tosuncuk mu oldun sen? Tipin de benziyor zaten.
Tosuncuk çok iyi fikir. Tosuncuk çok iyi fikir. Babaanne, babaanne, babaanne. Senin hani hep bir çiftlik olsun, böyle tavuklarım olsun, yemleyeyim diyordun ya.
Evet.
Artık olabilir.
Nasıl lan, ne olacak gerçekten mi?
Evet, ben telefon alınca sana bir sanal çiftlik kuracağım. Orada yumurtlayacak tavuklar, onları alacaksın, araziler maraziler, hepsi senin olacak.
Nasıl olacak o? Hadi yapalım, nasıl?
500 lira vereceğim bana.
500 lira mı?
He, tamam.
Tamam.
Anne kanma şuna sen ya.
Kanayım, kanayım.
Ya kansın bırak ya, zaten kadıncağızı köye göndermediniz. Bari burada mutlu olsun kadıncağız.
Tamam dur veriyorum, dur. Al 500 bin lira. Bunlar böyle en büyüğünden al. Yılmaz Erdoğan'ınkinden olsun çiftliği.
Ya sen niye sürekli eski para biriktiriyorsun ya? Değiştir artık şu sütyenini ya. Allah Allah.
Oğlum.
Ya tamam hadi 500 lira var işte ya.
Üf, tamam bakma. Bakma. Asıl gerçek paralarımın nerede olduğunu görme.
Sanki şifre giriyor.
Al. Koklama.
Olsun. Seni alacağım, seni alacağım. Telefon için parayı biriktirdim.
Metin, ne oldu biliyor musun?
<laughs> Biliyorum, telefon alacağım, telefon alacağım.
1000 lira zam geldi, alamayacağım.
Zam mı geldi? Alamayazam! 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 Bırak paramı, alamayazam!
Metin!
Alamayazam!
Lan yine niye böğürüyorsun lan? Niye böğürüyorsun?
Şey baba, telefon almak için para biriktirmiş. Hepimizden para kopardı ama telefona zam geldiği için alamıyor.
Baba alamayazam ya.
Tamam lan bağırma, tamam bağırma. Ne zamandan beri biriktiriyorsun para?
Ya kaç aydır çalışıyorum. Evde kim ne dediyse yaptım ya. Ama sürekli zam geliyor, alamıyorum.
Tamam gel hadi gel. Gel lan gel. O kadar gördüm ben seni. Çalıştın, çabaladın.
Sağ ol.
Ver paraları.
Ha?
Ver paraları ver.
Baba ama...
Ver lan!
Baba ama bunlar benim bebeklerim. Onlara iyi bak, tamam mı?
Tamam.
Para için düştüğü hallere bak. Kime çekti bu ya?
Sen bu modelden mi istiyordun lan?
Oha baba!
Oha baba!
Oha babaları!
Ne oha ya? Adam çalıştı, çabaladı, işte biriktirdi parasını.
Biraz da çaldı çırptı.
Tamam canım, cebimizden ödünç falan aldı, işte bir şeyler oldu. Tamam git ne yapıyorsan yap hadi yürü.
Oley be, oley be!
Lan şu çiftliği şey yapsana bana, kursana çiftliği.
Ya babaanneciğim o çiftlik işi yattı ya.
Nasıl yattı ya?
Vallahi Uruguay'dan bir arkadaş aradı, o çiftlik işi yatmış ya. Hadi görüşürüz.
Lan hadi ama söz verdin Metin.
Ya bu evde benim hiçbir istediğim karşılanmıyor. 3+1 ev istedim, ne istedim ki?
Lan kızım 3+1 evin parasını biliyor musun sen? Allah Allah.
Bir şey diyeceğim, sen nasıl aldın bunu? Çok pahalıdır ya.
Çocuk paraları verdi ya işte.
Tamam da sen nereden buldun bu kadar parayı?
Sosyal medya işi diyelim.
Sosyal medya mı?
Ya.
Kötü yola mı düştün yoksa sen? Geceleri o yüzden mi öyle şeyler söylüyordun?
Yok kızım, kötü yola falan düşmek yok ya. Yok öyle bir şey.
Çabuk açıkla bana o zaman, boşarım. Vallahi seni boşarım bak.
Tamam. Şu pikeye ver.
Ne pikesi ya?
Pikeye ver. Ver.
Al ne olacak ki pikeyle?
Tamam. Şunu açalım. Tamam aç. Toktik yayını yapıyorum. Geceleri sabahlara kadar toktik yayını yapıyorum. Başlat.
Mi?
Başlat. Allah rızası için asa atın. Vurun asaya. Asayı atın artık bana. Atın asayı bana atın. Ne olur asayı atın bana. Asa atın bana. 200 kişi olduk. 200 kişi olduk.
Asa geldi.
Asa geldi. Teşekkürler asayı atan kişi.
Twerk istiyorlar.
Seve seve. Asa atın bana.
Lan Allah cezanı vermesin. Ben istesem yapmazsın değil mi? Para için.
Çok para kazanıyoruz ama kızım, çok para kazanıyoruz ya.
Para için. Bak.